Kanalımıza hoş geldiniz. Persampos'ta iade alış işlemimizden bahsedelim. Diyelim ki müşterimiz aldığı ürünlerden birini geri getirdi ve iade etmek istediğini söyledi. Burada ürünün sisteme tekrar girişini yapmamız gerekiyor. Bunun için menü butonumuza tıklıyoruz. Evrakların altındaki iade alış faturası butonumuza tıklıyoruz ve satış faturası yerini iade alış faturasına bırakıyor. Eğer e, ilgili bir cari varsa cari ismini de yine cari ara butonumuza tıklayıp buradan ilgili cariyi seçip değiştirebiliriz. Ürünlerimizi okutma işlemine geçelim veya hızlı menü tuşumuz yardımıyla seçelim. Biz bu ürünü on T L'den alıyormuşuz, yirmi T L'den satıyormuşuz. Ne kadar, hangi tutardan geri aldığımızı bize soruyor. yirmi T L'den geri alalım. Farklı ürünler varsa yine bu şekilde bu ürünleri seçiyoruz. Daha sonra kaydet diyoruz ve iade alış işlemimizi gerçekleştiriyoruz.